Aymira, senin bebeğin ne kadar güzelmiş öyle kızım. Çok tatlı bebeğin. Cici yap kızım bebeğini. Tavşanı mı cici yaptın? Ay geldim. Ne oldu? Tavşanın gözüne ne olmuş? Ama ben beşiğe gelemem annem, ben çok büyüğüm. Evet. Evet. Ay. Bebeğin mi var senin? Bakayım bebeğine. Çok güzelmiş bebeğin. Çok tatlı bir bebeğin var. Ay saçları da var kocaman. Upuzun saçları da varmış bebeğinin. Çok tatlıymış kızım. Hadi öp bakayım bebeğini. Öp. Öpmeyecek mi? Küstün mü sen? Bebeğine mi küstün yoksa? Oo, Aymira bebeğine küsmüş arkadaşlar. Bebeğini öpmüyor. İtikliyor musun sen bebeği? İstemiyorsun. Tamam aldım, benim olsun bebek. Olur mu? Aymira'nın bebeği benim oldu. Ay tamam, benim olsun bebek. Senin tavşanın mı var orada? Bakayım tavşanına. Ay çok tatlı tavşanın. Çok tatlı.